Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim, her ihanet sevgiyle başlar.
Tamam onu siktir et de ben şey diyecektim size. Ne diyecektim ben? Neyse siktir et. Unuttum diyeceğim. Hepinize bugün gençler, ben Aslan. Bugün sizlerle beraber e, güven nedir? Güven. Güven deyince aklıma Ben Tennyson'daki yanındaki o avratlarla turuncu saçlı kızı geliyor. Ne bilgisayar bir doksan dokuz. <laughs> Ruhi Çenet'in şifre.
Açmaz oldu. Tezgah.
Güven. Ay. Ay aşk o geçen bir e, dövüş çıkmış. Dušan Tadić. Güven nedir? Güven. Kardeş ben cümleye bir giremedim ama. Güven nedir arkadaşlar? Başlayamadık amına s**eyim işin ha. Şimdi güven nedir? Bir insandan iğrenmeme, çekinmeme ve o insana bağlanma, o insandan bir şey bekleme, o insana bağlanma durumuna güven denir. O insana karşı iyi şeyler hissetme, o insana samimi olma, o insana kendinden çok değer vermek, ona güvenmeniz anlamına gelir. Yani başka sırtını başlayacak, yaslayacak başka bir şey olmayacak. O insana yaslıyorsun, o insana çok şey bekliyorsun, o insana çok değer veriyorsun. Diyorsun ki bu benim her şeyimi bilsin, bu benim her şeyimi şey yapsın, kimseye söylemesin. O insana güveniyorsunuz demektir. O insan artık sizin, yani hani sır saklamaz derler ya, hani o sizin sırrınızdır, o sizin yoldaşınızdır. Yoldaşınızsa siz ona güveniyorsunuz demektir. Her şey aranızda yediğiniz içtiğiniz bir gitmiyordur. Ve birbirinizin sırları birbirinizdedir. Ne oluyor? Hem, hem en yakın arkadaşın olur hem de sen ona güvenmişsin demektir. Sen ona, yani nasıl diyeyim sana? Artık kelimeleri ifade edemiyorum. Vücut dilimi, beden dilimle anlatmaya çalışıyorum. Nasıl yani? Uzi nerede ya? Uzi, orospu. Uzi. Uzi şimdi. Merhaba Uzi'cim.
Merhaba Hasan, nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Seni sormalı.
Hasan, bu aralar çok yalnızsın. Biliyorum çok yalnızsın ama neden yalnızsın? Bana bunu söyler misin?
Bakın şimdi Uzi boş boş konuşuyor. Ben Uzi'ye şey diyeceğim. Bakın mesela ben Uzi'yi mesela benim yarın bir gün oğlum dışarıda böyle gecenin on birinde dışarıda geziyor. Ve oğlum yani başına her şey gelebilir. Ben bunu Uzi'ye emanet ediyorum. Uzi'ye güvendiğim için emanet ediyorum. Uzi ne yapıyor? Ona sahip çıkıyor. Yani Uzi de benim güvenim boşa çıkarmıyor. Ben sana çok güveniyorum.
Ve güven demişken, güven demişken güven konusunda başka bir konum daha var. O konuyu göstereceğim. O konu biraz sıkıntılı. O konuyu gösterirsem Süper Lig'den tanıdığımız futbolcu. Güven konusunda bana en iyi açıklamayı sunan bu adam, bu adama gerçekten güveneceksin. Bu adam, bak adam ne yaptı biliyor musun? Adam milli takımdaki arkadaşının karısı şey yapıyordu. E, milli takımdaki arkadaşının karısı yalnız kalmasın diye milli takım arkadaşı milli takıma seçti gitti ya. Kadın evde yalnız kalmasın diye kadına yardımcı oldu. İşte bu adam gerçekten güvenin ta kendisidir.
Lan sus yalancı, yalan söyleme.
<laughs> Değil amını sik. <laughs> Şaka maka arkadaşlar. Olan Maxi Lopez oldu. Bu videoda saçmalamış olabilirim biliyorum. Bu arada Bülükcan, Bülükcan'a da geçelim. Bülükcan, çok güveniyorum Bülükcan'a. Yani her şeyimi biliyor. Ama çok şey biliyor işte. Ondan da şüpheliyim. Yani bir gün o da bu bunun gibi beni aldatabilir.
Dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Bir konuşayım onunla ya. Reisim, reisim, reisim. Verin elinizi öpeyim. Şimdi dışarıdan kimse bakmıyor ya. Ya. Şimdi reis. Sana çok güveniyorum. Güvenimi boşa çıkartma. Ya ben sana öyle bir şey demedim ki. Tamam arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Canım arkadaşım bana güven testi yapıyor. Güven testi yapıyoruz. Güven testi yapabilirsiniz arkadaşlarla. Size de tavsiye ediyorum. Bu arada en yakın arkadaşlarına güven testi yapın. Bakın adam daha yeni yaptı da orospu çocuğu böyle bir tarafa fırlattı. Her neyse ben severim bu çocuğu ya. Bu canım benim ya. İşte ben bu adama güvendim daha yani. Adam güvenimi boşa çıkarmadı. Benim en sağlık, en yakın arkadaşım. Nasıl nasıl daha e, örnek verebilirim düşünüyorum. Saçmaladı iyice. Aklıma bir şey gelmiyor. Güven aklıma bir şey gelmiyor. Daha yeni çok şey vardı. Unuttum her neyse. Her neyse arkadaşlar. Yani dediğim gibi güven diyorsanız güveni bu adamdan öğreneceksiniz. Bu adam gerçek bir has erkektir. Arkadaşlar Ömer iyi çocuktu. Çok güvenirdim.
Hayır, çok çaresiz. Oturmuyor mu orada?
Yani bak. Güven. Korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusudur. Güven budur. Bir de e, sosyoloji bazında güven nedir ona bakalım. Güvenin sosyal bağlamda birkaç çağrışımı vardır. Güven tanımları tipik olarak şu unsurlara karakterize edilen bir durumu işaret eder. Bir taraf başka bir tarafın eylemlerine güvenmeye isteklidir. Durum geleceğe yöneliktir. Anlamadım ama anlayanlara tebrik ederim. Arkadaşlar güven adında bir söz söyleyeyim. Çok güvenme tez olur. Çok güvenme söz olur.
Sus lan!
Oluyor. Ne yok, farklı bir şey. Her neyse. Bir güven hakkında bir söze bakalım. Yanmam gönlüm yansa da, ecel bizi aksa da. Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmak. Mevlana. Güzel söz. Arkadaşlar bu videoda e, beklemediğim yerden geldi ve Y K S'den çıktığım için ÖSYM'nin bize dağıttığı nerede? Yanmam gönlüm yansa da, ecel bizi kapsa da, yıldızların altında. Arkadaşlar bunu götüme sokay bak. Şimdi T Y T'ye girdim. T Y T'ye girdim. T Y T bana girmedi. Ben T Y T'ye girdim. T Y T güzeldi. Tam bazındaydı. Millet yok diyor. Zor mor aman ne zor dedi. Ben çalışmadığım halde bana uygun geldi. Ben beğendim. Tamam. Düşük alabiliriz. Düşük aldığımızı bildiğimiz için uygun geldi. A Y T yine öyle. Ben A Y T normalde matematik yapamam. Ama bu bunda çok fonksiyon sormuşlardı. Amına koydum ortalığın. Fonksiyon çalışmıştım. Bakalım sonuçlar ne? Ee, bir buçuk milyon bekliyorum. Hedef bir milyon Türkiye. Hedef miyim lan? Oraya
Yeter!
Neredeyse bunda verdiler. iki tane verdiler T T A Y T. Şimdi diğeri nerede diyeceksiniz. Götüme soktum. Bunu açıklama vakti gelmişti. Şaka mı yani? O üç yüz liraya verdim. üç yüz lira verdim. Bana verdikleri şey buydu. Ama mendiller kaliteli. Beğeniyorum mendillerini. üç katlı. Burnumu silmekte işe yarıyor. Çok güzel işe yarıyor. Güzel burnu siliyor. Buradan ÖSYM'ye teşekkür ederiz. Bize iyi geçirdiğiniz için. Ee, buradan ee, benim ders çalışmama, önümüzdeki dönem ben ders çalışmama başladım. Buradan bütün hocalarıma selam söylüyorum. Şey hocalarına. Endüstrideki hocalara selam söylemiyorum. Oraya geç. Ben buradan YouTube'daki hocalara selam söylüyorum. Teşekkür ederim. Beni sınavlara hazırlıyorsunuz. Teşekkür ederim sizlere. Ve buradan e, <laughs> şimdi başka kime selam söyleyeyim? Yeterli bence. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım video beni başından kanalına abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Yanmam gönlüm yansa da ecelimizi baksın.